Bahar dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Bahar dizisi yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Bahar dizisini severek takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bahar boşanma sürecinde tabii ki de Timur'la e, çok e, araları bozuk olacak arkadaşlar ve Evren'le tabii ki de her yakınlaştığında ise tabii ki de Timur Bahar'ı kıskanacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Timur arkadaşlar bundan sonra Bahar'ın kıymetini anlasa da artık Bahar'ın Timur'a tekrardan dönme ihtimali ve güvenme ihtimali sıfır diyebiliriz. Sizler peki arkadaşlar Timur'a bir şans verir miydiniz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bahar tabii ki de Timur'a o kadar kızgın ki yüzünü dahi görmek istemiyor. Bakalım yeni bölümde e, Timur ve Bahar arasında bizleri neler bekliyor olacak? Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Bahar videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.